Şimdi yuvarlama konusundan birazcık bahsedeyim. Onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlama diye iki ayrı konuya ayrılıyor bu. Ee, ben size daha çocuklar yüzlüğe yuvarlamayı anlatmadım. Onluğa yuvarlamak demek bir sayının, bu sayı iki basamaklı da olabilir. Sayının birler basamağındaki sayıya bakarak, birler basamağındaki kısmına bakarak, kısmına bakarak onluğa yuvarlarız. Onluğa yuvarlarız. Onluk dediğimiz neydi bizim? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bu kısım onluk. Şimdi bunlar onluk. Biz diyelim ki sekiz yüz yirmiden bahsediyorum. Bu sekiz yüzün yüzlük kısmını görmüyoruz onluğa yuvarlamada. Yani bizim uğraşacağımız kısım bu kısım. Diyelim ki yetmiş altı. yetmiş altı. Hangi onluklar arasında yetmiş altı? yetmiş ile seksen arasında. Birler basamağında altı var. altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan olduğu için sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Ee, bu yetmiş altı değil de yüz yetmiş altı olsaydı yine biz onluğa yuvarlayacaksak, onluğa yuvarlamak ne demek yine? Birler basamağındaki sayıyı onluğa yuvarlıyoruz. Yüzlükle hiç işimiz yok. Yüzlüğü kapattık yine. yüz yetmiş altı, yüz yetmiş ile yüz seksen arasında. Burayı istediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Birler basamağında altı var. Bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz bu yüzden. Evet. Şuraya bakalım. doksan dört. Hangi onluklar arasında? doksanla yüz arasında. Ee, ne olacak? dört, bir, iki, üç, dört olunca önceki onluğa yuvarlıyoruz. seksen bir nedir? seksen ile doksan arasında. Birler basamağında bir, iki, üç, dört olunca önceki onluğa yuvarlıyoruz. Evet. Dediğim gibi tekrar üç basamaklılara bakalım. Mesela diyelim ki yüz yetmiş iki. Ee, birkaç tane sayı yapalım. yüz seksen bir, üç yüz on dört diyelim.
Bakalım yüz yetmiş iki. Çocuklar burayı kapatın isterseniz. yetmiş iki hangi onluklar arasında? yetmiş ile seksen arasında. O zaman yüz yetmiş iki de onluk olarak yüz seksen ile yüz doksan arasında. Bu yüzü hiç karıştırmıyoruz. Birler basamağına yine konumuzun adı ne? Onluğa yuvarlama. Biz birliği onluğa yuvarlıyoruz. Yani küsuratını ortadan kaldıracağız. Ya yüz seksen diyeceğiz, yuvarlayacağız, ya yüz doksana yuvarlayacağız bu sayıyı. Ay yüz yetmiş ile pardon yanlış yaptım. yüz yetmiş ile yüz seksen arasında bu sayı. yüz yetmiş ile yüz seksen arasında. iki bir küçük bir sayı olduğu için ne yapıyoruz? yüz yetmişe yuvarlıyoruz. Yine yüzü hiç düşünmeyin. Çünkü yine konumuz onluğa yuvarlama. Bu birliği biz onluğa yuvarlayacağız. seksene mi yuvarlayacağız? Bir sonraki doksana mı yuvarlayacağız? Ona bakıyoruz. yüz seksen ile yüz doksan arasında bir olduğu için birler basamağında önceki onluğa yuvarlıyoruz. üç yüz on dörde bakalım. Yine üç yüzü kapat. Ne oldu? on dört, on ile yirmi arasında. O zaman üç yüz on ile üç yüz yirmi arasında sayımız. Ne yapıyoruz? Birler basamağında ne var? dört var. O zaman bir, iki, üç, dört olunca önceki onluğa yuvarlıyorduk. Önceki onluğa yuvarlayalım. Çocuklar, onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlama tamamen farklı bir konu. Ee, onluğa yuvarlamada tekrar edeyim. yüz kırk altı diyelim. Birler basamağındaki sayıyı onluğa yuvarlıyoruz. Yani bunu biz ya yüz kırk yapacağız, yüz, e, ya, e, yüz elli yapacağız. E, ama yüzlüğe yuvarlamada diyeceğiz ki biz mesela yüz altmış dört. Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağını yüze mi yuvarlıyoruz, iki yüze mi yuvarlıyoruz? Konumuz bu. O yüzden bu konuyu ben haftaya anlatacağım. Bu hafta anlatmayacağım size.